Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda bistpy nokta net web sitesine nasıl kayıt olabileceğimizi ve ödeme işlemini nasıl yapabileceğimize bakacağız. İlk olarak buradan kayıda tıklıyoruz. Ve buradan Buy Me a Coffee butonuna tıklıyoruz. Daha sonradan buradan bir tane, yani Buy Me a Coffee web sitesinde bir tane hesap açacağız. Şuradan siteye tekrar geri gelelim. Daha sonra buradan Sign Up'a tıklıyoruz kayıt için. İstersek buradan e-mail ve password girerek de kayıt işlemi yapabiliriz. Veya buradan Google'la giriş yaparak da e, kayıt işlemini gerçekleştirebiliriz. Veya Twitter, Facebook, e, Apple'da da giriş yapa, yani kayıt işlemini gerçekleştirebiliriz. Kaydı yaptıktan sonra giriş işlemini yapacağız. Şimdi ben Google'la giriş yapacağım. Giriş işlemini yaptım. Daha sonradan istersek şuraya kriptopy yazıp buradaki ana sayfaya gelebiliriz veya buradan tekrardan Buy Me a Coffee butonuna tıklarsak benim ana sayfama gelebilirsiniz. Şimdi burada Home var, bir de Membership diye, yani üyelikle ilgili bir bölüm var. Membership'e tıklıyoruz. Daha sonradan buradan üç tane üyelik var var. Bizim buradan e, ilgilendiğimiz bistpy nokta net olan, burada göründüğü gibi. Buraya join diyoruz. Aylık ve yıllık olarak e, ödeme yapılabiliyor. Ben şu an aylık olarak ödeme yapmanızı e, tavsiye ederim. Yıllıkta ne olup ne olacağı belli değil. O yüzden. Şimdi aylığı seçtikten sonra buradan e, join deyip kredi kartı bilginizi girip kayıt işlemini, yani ödeme işlemini yapıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Her ay düzenli olarak bu ödemeyi otomatik olarak çeker. Bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, üyeliğiniz bitmeden önce iptal edebilirsiniz hemen önce. Veya sanal kart kullanabilirsiniz. Yani içerisine beş dolarlık bir miktar atıp onunla kayıt işlemini yapabilirsiniz. Veya e, bir sonraki ay siz ödeme yapmak istemiyordunuz ama çekti. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben de parayı geri iadesini yaparım. Bu şekilde. Şimdi buradan join deyip kart bilgilerimizi girdikten sonra ödeme işlemini yapıyoruz. Ödeme işlemini yaptıktan sonra şuradan üç çizgiye tıklayıp My Account'a geliyoruz.
My Account'a geldikten sonra burada name ve e-mail diye iki tane bölüm var. Burada yazanları web sitesine giriş için kullanacağız. Yani web sitesindeki giriş alanındaki username'e buradaki name'i, e-mail'e de buradaki e-mail'i girerek e, giriş işlemini yapacağız. Şimdi hemen kontrol edelim. Yani burada şu an işimiz bitti. Buradaki name ve e-mail'leri aldık. Sonra siteye geliyoruz. Buradan e, giriş yapıyoruz. Ben bilgileri giriyorum şimdi. Ve giriş işlemini gerçekleştirdim. Kayıt ve ödeme işlemi bu kadar basit. Dediğim gibi buradaki name ve e-mail e, bölümlerinde yazan bilgilere göre siteye giriş işlemini yapacaksınız. Buradan şu şekilde tekrar geri gelirsek e, ödemeyi yaparken buraya hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Daha sonradan eğer ki istiyorsanız şu şekilde de bir şey yapabiliriz. Şu an sitenin ücreti beş dolar. Yani minimum seviyede tutuyorum. Eğer bana daha fazla destek olmak istiyorsanız buradan bir dolar, üç dolar, beş dolar veya istediğiniz kadar bir miktarda bağışta bulunabilirsiniz. Bu tamamen sizin e, isteğinize bağlı bir şey. Şimdi bu şekilde kayıt işlemini yaptık. Ödemeyi yaptık. Daha sonradan web sitesine başarılı bir şekilde giriş işlemini yaptık. Ödeme, kayıt işlemleri bu şekilde kolayca yapılabiliyor. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.